Birazdan izleyecekleriniz uzaylı teknolojisi değildir. Kimisi yüz küsur yıldır bu dünya üzerinde bulunan sistem ya da tekniklerdir. Neden geliştirilmediler? Neden bilinip ortalığa dökülmediler? Böylece bu saçma düzenin kurucu ve koruyucuları size en eski, en ilkel ve en verimsiz enerjileri yaşam kaynağımız dünyamıza zarar vermek pahasına bile parayla satabiliyorlar. Her yer enerji. Her yer. Biz yeter ki onu kullanmak istediğimiz dile çevirmesini bilelim.
When most people think about electricity, they think about these. But what if I told you you could get electricity from thin air? To get this free electricity, just take these few simple parts, and essentially, we're going to turn them into one of these. So I started with these parts and this circuit plan and made a solderless circuit like this. Here, I'll check the baseline voltage of the system before hooking it up to the antenna. Notice there is no voltage reading. Next, hook up the antenna. The radio waves brought in on this antenna are the source of the free electricity. And now let's measure the voltage now that we have the antenna hooked up. Check that out. This is free electricity. I'll just hold this up so you can take a closer look at what we're getting here. So what can you do with this free electricity? Well, I've just hooked up this cable so I can use it in an attempt to charge up my cell phone. Nothing yet. Oh, looks like I've got enough voltage. And there it goes. So here's your shopping list to make your free energy receiver. It's not really free because it costs two dollars. But if you don't have your own antenna, you can make your own with that simple antenna wire. And here's a simple circuit plan. Enjoy!
Araştırmak isteyenlere başka beş cihaz önerebilirim. Moray aygıtı bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk yılları arasında kullanılmış. Maksimum elli kilovata kadar güç sağlamış ve yüz elli yedi saat test edilmiş. Rusya'dan ve Japonya'dan doktorlar ve avukatlar tanık olmuş. Hiçbir enerji kaynağına ihtiyaç duymuyor. Hans Coler cihazı bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz manyetik bir cihaz. Hiçbir enerji kaynağına ihtiyaç duymadan üretmiş. Lester Hendershot cihazı bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış üç yüz watt'a kadar güç üretmiş. Çizimleri mevcut. Birçok kişi tanık olmuş. Testatika makinesi İsviçre'deki dini bir grup tarafından keşfedilmiş. Cihaz halen halka açık. Hiçbir enerji kaynağına ihtiyaç duymadan yüzlerce watt enerji üretmiş. Şu anda çalışabilir durumda. Alfred Hubbard aygıtı. Bir tam gün boyunca bu cihazla teknesini çalıştırmış. The Post Intelligencer gazetesinde yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmide çıkmış. Hiçbir enerji kaynağına ihtiyaç duymamış. Soruları ve cevapları size bırakıyorum artık.